Finansal tablolardaki yanlışlıklar hatalardan ya da hilelerden kaynaklanır. İşletmenin etkili bir iç kontrol sistemi var ise hata hemen ortaya çıkarılabilir. Hile ise işletmenin güçlü iç kontrolleri olsa bile ortaya çıkarılamayabilir. Finansal tablo denetimi kapsamında hile, finansal tabloların kasıtlı bir şekilde yanlış bilgi içermesi olarak ifade edilir. Hile, genelde çok gizli yapılan bir eylem olduğundan ortaya çıkarılması oldukça güçtür. Ancak denetçi, işletme, faaliyet koşulları ve çevresiyle olan ilişkileri hakkında bilgi elde ederken hileye sebep olabilecek koşulların varlığını tespit edebilir. Bu olay ve koşullara hile ile ilgili risk etkenleri denir. Konu ile bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Yolsuzluk, varlıkların kötüye kullanılması, hileli finansal raporlama, hile üçgeni, kontrol testi, tözel test, bulgu, kanıt karması. Bu programı izledikten sonra finansal tabloların denetimi kapsamında hile nedir? İşletmelerde hile eylemini doğuran koşullar nelerdir ve denetim amaçları doğrultusunda genel denetim planı ve programı nasıl hazırlanır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Finansal tablolardaki yanlışlıklar ya hatalardan ya da hileden kaynaklanır. Her iki türdeki yanlışlık da önemli ya da önemsiz olabilir. Hata ve hile arasındaki temel fark kasıt unsurunun varlığıdır. Örneğin bir peşin mal veya hizmet alış faturasının tutarının yevmiye defteri kayıtlarına dalgınlıkla 1000 TL yerine 10.000 TL olarak yansıtılması hatadır. Ancak aynı işlemi bir muhasebe çalışanının tek başına ya da satın alma sorumlusuyla birlikte belgeler üzerinde değişiklik yaparak kayıtlara 10.000 TL masraf yapılmış gibi yansıtması ve 9.000 TL'yi kendi hesap ya da hesaplarına aktarmaları bir hile eylemidir. Finansal tablo denetimi kapsamında hile, finansal tabloların kasıtlı bir şekilde yanlış bilgi içermesi olarak ifade edilir. Amerikan Hile İnceleme Uzmanları Örgütü, mesleki hile ve suistimalleri 3 ana gruba ayırmaktadır. Bunlar yolsuzluk, işletme varlıklarını zimmete geçirme ve hileli finansal raporlamadır. Finansal tabloların denetimi açısındansa hile, varlıkların kötüye kullanılması ve hileli finansal raporlama olmak üzere iki gruba ayrılır. Varlıkların kötüye kullanılması daha çok işletmenin çalışanları tarafından yapılan hile ve usulsüzlükler, varlıkların çalınması ya da amaç dışı kullanılması şeklinde gerçekleşir. Hileli finansal raporlama ise kasıtlı bir şekilde finansal tablolarda olması gereken tutarın veya açıklamaların yer almaması veya yanlış beyan edilmesi suretiyle gerçekleşir. Finansal tablo kullanıcılarının yanıltılması şeklinde ve daha çok işletmenin muhasebe politikalarına yön veren yöneticiler tarafından gerçekleştirilen hile eylemleridir. Denetçilerin dikkat etmesi gereken hileli finansal raporlama eylemlerinin bazıları şunlardır.
Finansal tablolarda sunulması gereken bilgilerin veya bu bilgilerle ilgili işlemlerin kasıtlı olarak atlanması veya yanlış yansıtılması. Finansal işlemlerin kaydedilmesi, değerlemesi, sınıflandırılması, kayıt belge ile finansal tablolarda ve dipnotlarda sunulmasına ilişkin muhasebe ilkelerinin kasıtlı bir şekilde yanlış uygulanması, faaliyet sonuçlarının değiştirilmesi ya da başka amaçlara ulaşmak için özellikle hesap dönemi sonuna yakın bir tarihte kurmaca yevmiye kayıtları yapılması. Raporlama döneminde meydana gelen işlem ve olayların finansal tablolara yansıtılmaması, zamanından önce yansıtılması veya ertelenmesi, önemli ve olağan dışı işlemlere ilişkin kayıtların ve koşulların değiştirilmesi. Varlıkların kötüye kullanılması ve hileli finansal raporlamayı doğuran 3 temel koşul vardır. Bunlar baskı, fırsat ve bahanedir. Kişilerin maddi sıkıntı içinde olmaları, lüks yaşam tutkuları, içki, kumar, uyuşturucu gibi bağımlılıklarla kötü yönetim gibi örgütsel hataların yarattığı baskılar gibi pek çok neden kişileri hile yapmaya itmektedir. Ayrıca işletmenin zayıf, etkisiz kontrolleri, dürüstlük ve etik değerlere bağlılığının olmayışı, yöneticilerin katı ve adil olmayan davranışları, uygun olmayan örgütsel yapılandırmalar ya da yapılandırmadaki hata ve yanlışlıklar, İnsan kaynakları politikalarındaki yanlışlıklar, caydırıcı olmayan cezalar kişilere hile için uygun ortam yaratır. Hile yapan kişiler genellikle hile eylemini içselleştirerek kendilerince haklı bir gerekçeye dayandırırlar. Genel denetim planının oluşturulması evrelerinde denetçiler, finansal tabloların gerçeğe uygun şekilde hazırlanıp hazırlanmadığını belirlemek için 5 tür denetim testi kullanırlar. Bunlar 1. Risk değerlendirme. 2. Kontrol testleri. 3. İşlemlere ilişkin tözel testler. 4. Analitik yöntemler ve 5. Hesap kalanlarının detaylı incelenmesidir. Denetçi yeterli denetim kanıtı toplayabilmek amacıyla denetim riskini planlar. Kontrol riski, denetim kanıtının toplanmasında önemli bir rol oynayan risk unsurudur. Planlanan bulma riski, kabul edilebilir denetim riski bölü doğal risk çarpı kontrol riski şeklinde bulunur. Bu sürecin en önemli kısmını iç kontrollerin anlaşılması oluşturur. Denetçi, iç kontrolleri anlamak amacıyla iç kontrollerin hem tasarımına hem de nasıl yürütüldüğüne odaklanır. Bu şekilde bir başlangıç kontrol riski belirler. Denetçi her bir işlem sınıfını denetim amacıyla bağlantılı olarak kontrolleri test ederek kontrol riskini değerlendirir. Bunu başlangıç kontrol riskiyle karşılaştırarak yeterli kanıt toplama amacına yönelik olarak denetim tekniklerinde gerekli gördüğü değişiklikleri yapar. Kontrol testleri elle ya da otomasyona dayalı olarak yapılan yöntemlerden oluşur. Bu yöntemler şunlardır. Kontrolleri yürüten personelle görüşme yapılması, belge kayıt ve raporların incelenmesi, kontrollerin ilgili olduğu faaliyetlerin gözlemlenmesi, seçilmiş kontrollerle ilgili uygulamanın başından sonuna kadar aynen yapılması.
Finansal tablo kalemlerinin parasal tutarlarının doğruluğunu anlamak amacıyla uygulanır. İşlem sınıflarına uygulanan bu testler, işlemlerin gerçekleşmesi, tam olması, doğru olması, cari döneme ilişkin olması ve uygun şekilde hesaplara aktarılarak sınıflandırılmış olması amaçlarına yönelik testlerdir. Kaydedilmiş tutarların beklentilerle karşılaştırılmasını kapsar. Denetim standartları bu yöntemlerin daha çok denetimin planlama ve tamamlanma aşamasında kullanılmasını öngörür. Her zaman gerekli olmamakla birlikte analitik yöntemleri hesap kalanı denetimlerinde de kullanmak gerekebilir. Bilanço ve gelir tablosunda yer alan büyük defter, hesapların kalanlarının incelenmesi amacına yöneliktir. Bu testler kanıt toplamaya yönelik denetim teknikleriyle yapılır. Bu teknikler şunlardır: Fiziksel incelemeler, doğrulamalar, belgelerin incelenmesi, işlemleri uygulayanlarla görüşmeler ve tutarların yeniden incelenmesi. Denetimde hangi tür testlerin kullanılacağı ve hangi yoğunlukta uygulanacağının seçimi, iç kontrollerin etkililiği ve doğal risklerin düzeyine bağlı olarak değişir. Denetçiler risk değerlendirme yöntemleriyle belirlenmiş olan riskleri karşılayacak yeterli denetim kanıtı elde etmek için şu ana kadar bahsedilen denetim testlerinin bileşimini kullanırlar. Bu bileşime bulgu ya da kanıt karması denir. Denetçi yaptığı risk değerlendirmelerini takiben bu testlerin her biri için belirli denetim yöntemleri belirler. Bu denetim yöntemleri denetimin performansını da ölçmeye yarayacak olan denetim programı şeklinde bir araya getirilir. Denetimlerin çoğunda sorumlu ortak denetçi, denetim müdüründen kanıtları birleştirmesini ister. Daha sonra sorumlu ortak, önemlilik, birleştirilmiş kanıtlar, doğal risk, kontrol riski, hile riski gibi hususları dikkate alarak bütün denetim amaçlarını tatmin edecek şekilde denetim programını hazırlar ya da mevcut programda gerekli değişiklikleri yapar.
Finansal tablolardaki yanlışlıklar ya hatalardan ya da hilelerden kaynaklanır. Hata, işletmenin etkili bir iç kontrol sistemi olup olmamasına göre hemen ortaya çıkarılabilir. Ancak hile, kasıtlı yapıldığından ortaya çıkarılması daha zordur. Finansal tablo denetimi kapsamında hile, finansal tabloların kasıtlı bir şekilde yanlış bilgi içermesi olarak ifade edilir. Finansal tabloların denetimi açısından hile, varlıkların kötüye kullanılması ve hileli finansal raporlama olmak üzere iki gruba ayrılır. Varlıkların kötüye kullanılması ve hileli finansal raporlamayı doğuran üç temel koşul vardır. Bunlar baskı, fırsat ve bahanedir. Bu üç temel koşula denetçinin dikkat etmesi ve hile riskinden kaynaklanan önemli yanlışlıkları ortaya çıkarabilecek denetim tekniklerini uygulaması gerekir. Denetim süreci ön araştırma ve planlamayla başlayıp raporlamayla sonuçlanır.
Genel denetim planı ve programını oluşturmanın evreleri ise müşteri kabulü ve ön planlamayla başlayıp denetim programının oluşturulması ile sonlanır. Bu programda işletmelerde hileli finansal raporlamayı teşvik eden baskı unsurları nelerdir? İşletmelerde hile eylemini doğuran koşullar nelerdir ve denetim amaçları doğrultusunda genel denetim planı ve programı nasıl hazırlanır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi denetim ders kitabının 3. ünitesinde yer almaktadır.